Milletime ve cumhuriyetime doğruluk ve muhabbetle hizmet ve kanunlara ve nizamlara ve amirlerime itaat edeceğime ve askerliğin namusunu, Türk sancağının şanını canımdan aziz bilip icabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatımı feda edeceğime namusum üzerine and içerim. Esas duruş. Yarım sağa, yarım sola, dön. Kalk. İleri, bak. Birinci grup yerine, ikinci grup silah başına. Uygun adım, marş. Kalk! İleri! Bak! Yarım sağa, yarım sola, dön! And içmek için silah ve arkadaş tut. Barışta ve savaşta, karada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde, milletime ve cumhuriyetime doğruluk ve muhabbetle hizmet ve kanunlara ve nizamlara ve amirlerime itaat edeceğime ve askerliğin namusunu, Türk sancağının şanını canımdan aziz bilip icabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatımı feda edeceğime namusum üzerine and içerim. Esas duruş.
Yarım sağ, yarım sola, dön. Dikkat! İleri, bak! İkinci grup yerlerine uygun adım, marş!